Ya sabır, ya selamet, la havle ve la kuvvet. Ya sabır, ya selamet, la havle ve la kuvvet. Bunu artık 5 saate mi bitiririm bilemedim. Bu erkeklere sabır çeke çeke küçük olan ne bunun adı? Tesbih yetmedi. Ben de bu kadar büyük bir <laughs> tesbih şeklinde anca. Kız ya sabır, ya sabır, ya sabır. Bu erkeklere sabır mı dayanır? Allah'ın cezaları. Kız bu ne? Vallahi delirtiyor hepinizi biliyorum. Onların karşısında yapman gereken tek şey sessizlikte kalmak ve gülümsemek hayatım. Görüldü mü atıyor? Gülümse. Mesajına cevap mı vermiyor? Gülümse. 5 saat sonra mı görüyor? Gülümse. Seni aramıyor mu? Gülümse. Ve hiç oralı olma. Umursamadığın zaman bir süre sonra erkek neden umursanmadığının derdine düşüyor ve o seni umursamaya başlıyor. Bak bu çok güzel bir formül biliyor musun? Normalde senden enerjisiyle beslenen o kişiye enerji göndermeyi bıraktığında "Aa, nerede benim enerjim?" diyor ve sürekli senin üstüne abanmaya başlıyor. Sistem böyle çalışıyor hayatım. O yüzden bırak bu adamlara enerji vermeyi, düşünmeyi, bütün gün onu ay böyle mi yaptı, şöyle mi yaptı demeyi, bir rahat ol. İlişkide rahat olursan sevgilin seni terk etmez hayatım. Mesajlarına da insan gibi cevap verir ve arar seni. Ama senin korkuların, kaygıların ne yazık ki seni bu duruma getiriyor. Kendine olan sevgin, değerlilik duygunla birlikte önemli hissetme duygunu da kendine her zaman hatırlatırsan karşındaki kişi de seni sever, seni önemser, sana değer verir. Enerji böyle bir şey. Neyi yansıtırsan onu alırsın. Bak şimdi sevgi enerjisi yansıttım size. Siz de beni seviyorsunuz değil mi? Bu kadar basit. Dolayısıyla hayatım, yani yine biz tabii ya sabır, ya sabır, ya sabır çekmeye devam edelim ama böyle de olmaz bu iş. Ne yapacağız o zaman? Tabii ki harika bir ritüel çalışması yapacağız. Ritüelimizin adı nedir? Çabasızca sana mesaj atacak ritüeli. Her şey hayatta kolaylıkla ve çabasızca olur. Bunu yıllar sonra ben öğrendikten sonra şimdi sizlere anlatmaya çalışıyorum ve diyorum ki bir şey için çok fazla çaba sarf edersen orada bir direnç mekanizması oluşur ve sen direnç mekanizmasından dolayı o istediğin şeye sahip olamazsın. Çünkü neden? Çok fazla çaba sarf ediyorsun. Benim 15 dakika ritüelimi yapıyorsun, 45 dakika yapıyorsun, %100 garantili yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu. Abla olmuyor. Neden olmuyor? Kız evrenin kafası karıştı. 15 dakikada mı getirsin, arattırsın mı, yazdırsın mı, ayağına mı getirsin, köpek mi etsin bilmem. Bir tane yapsana insan gibi. Bir tane yap, otur aşağı.
Çünkü bu böyle. Bir şey için çabalamayacaksın. Mesela seans yapıyoruz, tamam mı? Bireysel danışmanlık seanslarıyla sizinle biliyorsun ki konunu öğreniyorum, seni tanıyorum, sevgilini tanıyorum, neden ayrıldığınızı, eskiden ilişkiniz nasıldı, sizi ne getirdi buraya. Bunların hepsini dinliyorum. Sonra diyorum ki bunu yapayım diyorum. Ve çok güzel kısa sürede sonuçlar alıyoruz. Diyorsun ki ben neden sonuç alamıyorum? 1000 tane ritüel yaparsın arka arkaya, tabii olmaz. Onu yap, bunu yap, git tarot baktır, bilmem ne yaptır. Yapmayın ya. Bir şey yap, güven ve bekle. Tatlı bir keyif ve sükunet içinde beklemelisin. Ne zaman olacak? Neden aramadı hala, ne zaman? Yahu sorguyu bıraksana. Bırak. Olacağı varsa sen oldurtmuyorsun. Çünkü sendeki enerji direnç yaratıyor. Sendeki enerji korku, kaygı. Ay olmaz, olmayacak zaten. Gelmez ki bana, niye gelsin? O aramaz ki, çok sinirli ki. O zaten ben mesaj atmazsam bir daha bana mesaj atmaz ki. Ya ne biliyorsun? Bir bırak, bir geri çekil bakalım. Adama alan yarat, kıza alan yarat. Göreceksin ne kadar hızlı bir şekilde sana geri dönüş olacak. Bütün bunları öğretiyorum aslında sana. Lütfen aklını başına topla. Ona göre. Şimdi çabasızca harika bir meditasyon çalışmasıyla sevgiline mesaj attırıp sana geri döndürelim mi? Hadi bakalım. Ama onun öncesinde kanalıma abone olmayı, bu videoyu sonuna kadar izleyerek tabii ki pat beğeni yapmayı, Instagram'a gelmeyi, beni takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutma tatlışkom. Hadi bakalım, lambalarımızı kapatıyoruz ve güzel çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi oturma pozisyondasın ya da uzanabilirsin. Gözlerimiz kapalı ve güzel, sakin, sessizce ve çabasızca nefesler al ve ver. Kendini rahatlatana kadar derin nefesler al ve ver. Şimdi tamamen kendinle baş başasın. Hiçbir enerji yok. Dışarıdan gelen hiçbir sabote edici, olumsuz düşünce yok zihninde. Saf sevgiye geçmek için ellerini kalbine götür. Şimdi sevgilinin sana ihtiyacı olduğunu, seni aslında saf sevgiyle sevdiğini ve şefkatle sana geri dönmek istediğini içine söyle, kalbine söyle hadi.
X şefkatle bana geri dönüyor. Bana harika sözcüklerle mesaj yazıyor. O beni seviyor. O zaten bana çok aşık. O zaten beni bırakmaz. O zaten beni çok özledi. Beni çok özledi. Ben de onu özledim. Ve onu bekliyorum. Sevgili evren seni dinliyor. Hadi devam et. Sevgilim bana karşı saf sevgide ben de öyleyim. O güzel mesajı bekliyorum. Çünkü o bana mesaj atmak için o en güzel duygulardı şu an. Ve bunun için hazır. Sevgilim bana mesaj atıyor. X bana mesaj atıyor. X bana mesaj atıyor. Onun bana ihtiyacı var. O beni şefkatle seviyor. Onun bana ihtiyacı var. Biliyorum. Ben onu bekliyorum. O da bana gelmek üzere yolda biliyorum. Teşekkür ederim sevgili evren. Hadi teşekkür et evrene. Sevgili evren, X'i bana geri getirdiğin için teşekkür ederim. X'i bana mesaj attırdığın için teşekkür ederim. X'in bana geri gelmesini sağladığın için teşekkür ederim sevgili evren. Zihnim, bedenim, ruhum tam ve bütün. Sana olan sonsuz güvenimle ışık hızında X'in bana gelmesini sağladığın için teşekkürler sevgili evren. Aç kollarını. Teşekkürler sevgili evren. Teşekkürler sevgili evren. Teşekkürler yüce Yaradanım. Teşekkürler. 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 Bırak kollarını serbest. Kocaman derin bir nefes al, o olmuş enerjisini tamamen kalbinde hissedene kadar nefes al ver.
Ve şimdi o kalbindeki pırpırı hissederken gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Ay harika oldu değil mi? Evrene çok güzel bir mesaj verdin. Evrenle baş başaydın. Evren senin o söylediğin her şeyi, senin isteğini yerine getirmek için şimdi her şeyi hazırlıyor. Olayları, durumları, kişileri, bütün enerjileri. Lütfen buna inanarak şu birkaç günü geçirebilir misin? Hiçbir şey yapmadan. Her şey kolaylıkla ve çabasızca. Sevgilin sana çabasızca zaten geldi. Bu kadar. Olmuş enerjisiyle okuluna git, işine git, evinde otur. İşte ne yapmak istiyorsan onu yap. Zihninin rahatlık enerjisinde olduğunu her an evrene göster. Kalbindeki o güzel heyecanı evrene göster. Evren sen ona güvendiğinde çok hızlı bir şekilde çalışmanın sonucunu başarıyla sonlandıracak. Göreceksin. Hayatta her şey çabasızca ve kolaylıkla senin hayatım. 777 mucize sayı sekansımızın da o güzel frekanslarını sana gönderirken al ve kabul et. Seni seviyorum güzel insan. Yorumlarda sevgilinin ne kadar hızlı bir şekilde sana geri geldiğini görmeyi seçiyorum. Haydi bakalım ben gidiyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu sonuna kadar izleyip pıt beğeni yapmayı, Instagram'a gelmeyi, bildirimleri açmayı unutma. Nazlı Baç'ın bütün videolarını arkadaşlarına yayar mısın hayatım? Vallahi bak 3 kişi 5 kişi 3 kişi 5 kişi hadi bakalım. Yani gittikçe büyümek üzere olan bir kanal olarak hayatım. Hayata yeniden başlayalım her birimiz. Değil mi? Siz de bana destek olun. Bak ben size destek oluyorum ne güzel. Alma verme döngüsü hayatım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere o zaman. Seni seviyorum. Bye bye.